Bugün özel gereksinimli bir birey olmak hakkında konuşacağım. Bizler engelli olarak kabul edilmekteyiz fakat bu engelleri oluşturan sahip olduğumuz özel gereksinimler mi? Öncelikle bilmemiz gereken şey şu ki engelli demek engellenen kişi demek. Ve bu engellemeleri oluşturan da toplumda erişemediğimiz ihtiyaçlarımız. yüzde beş ile yüzde on arasında bir görme yetisine sahip biri olarak sesli sistemler olmadıkça, büyük puntolu tabelalar ve işaretler olmadıkça evet, hayatımı sürdüremem ve bu da beni engelli kılar. Aynı şekilde tekerlekli sandalye kullanan biri için gereken rampalar ve düzenlemeler yapılmadıkça evet, o kişi engelli sayılır çünkü eşit kalitede hayatına devam edemez. Ve evet, ilacına erişmekte problem yaşayan bir birey sağlığına kavuşamadığı için engellenmiş olur. Özel gereksinimli ve engelli bireylerin hayata kazandırılması o kadar da zor değil. Farkındalık düzeyimiz arttıkça bu erişilebilirlik sorunlarının da çözüleceğine inancım tam.